Şahane bir ortam var şu an burada. Bir an
Yo te encuentro. Gracia de Manolín,
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ayvalık ve Cunda videolarını ayrı ayrı yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok uzun olacak videolar. Cunda'yı gezdim, dolaştım, bitirdim. Şu an Ayvalık'tayım ve kahvaltı yapacağım. Kahvaltımı da tabii ki de Ayvalık tostuyla yapmak istiyorum. Hemen arkamda Tostçular Çarşısı var. Buraya girip şimdi bir Ayvalık tostu yiyeceğim. Burayı şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Burası böyle bir mekan ve herkesin böyle ayrı ayrı büfeleri var. Herkes Ayvalık tostu yiyor. Sanırım ben burada yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok hınca hınç dolu ve hiç içime sinmedim. Şu ileride bir yer görmüştüm. Oraya doğru gideceğim. Bakın tam şurası, karşısı Cunda Adası. Tostum geldi arkadaşlar. Normalde Ayvalık tostu tulum peyniriyle ve kasap sucuğuyla olurmuş. Şimdi bunu deneyeceğim. Nasıl bir bakacağız. Bir de şu ayranı göstermek istiyorum. İlk bu ayranı ben Alaçatı'da içmiştim. Sonra İstanbul'a da geldi. Özelhisar muhteşem bir ayran. Cam şişedeydi normalde. Bu şekilde de ambalajını yapmışlar. Çok güzel bir ayrandır. Deneyin bulursanız. Şöyle. Cunda'ya karşı şimdi tostumu yiyeceğim. Şimdiki durağımız Macaron Sokak. Hemen karşımızda Macaron'a hoş geldiniz yazıyor. Buradan Macaron muhallebicisine gidip muhallebi yemek istiyorum. Burada Mor Salkım burasıymış. Buralarda koruk ve karadut çok meşhur. Onu da deneyeceğiz. İşte meşhur makaron muhallebicisi. Şu an tam olarak burası. Muhallebim geldi arkadaşlar. Klasik buranın meşhur bademli macaron muhallebisini söyledim. Tadına da baktım, gayet güzel. Yoğun yoğun böyle buram buram o badem tadını alıyorsun. Macaron mahallesindeyken buranın ismi neden Macaron? Bundan bahsetmek istiyorum birazcık. Macaron kelime kökü olarak mercan köşk olarak, Türkçe'de mercan köşk olarak geçiyor ve yazıldığı gibi okunuyor. Macaron olarak okunuyor. Makaron falan değil yani. Karıştırmayın. Macaron'un kelime anlamı mercan köşk dediğim gibi. Mercan köşk de bu bölgelerde, bahçelerde, teraslarda, evlerin avlularında yetiştirilen bir kekik türü aslında. Bu bölgeye de adı veriliyor. Buranın Macaron mahallesi olmasındaki hikaye de bu şekilde.
Buradaki bütün sokak başlarında, sokaklarda görebileceğiniz gevrekler, çörekler aslında Mavi Simit Fırını'ndan çıkıyor arkadaşlar. Hepsi bu ismi kullanılıyor. Çörekler, simitler her yerde burada var ve meşhur. Burası da tam olarak o fırının yeri. Şimdi tam önünden geçiyorum ben de. Şeytanın kahvesine doğru ilerliyorum. Orayı bulmaya çalışıyorum. Geçerken sizi de çekmek istedim. Şöyle dışarıdan da çekmek istedim arkadaşlar. Korku suyumu da aldım. Şeytanın kahvesinde. Şimdi bunu yudumlayacağım. Çok fresh gerçekten. Böyle güzel sokaklardan geçiyorum. Macaron Mahallesi'nin sokakları ve evleri bu şekilde. Ve genel olarak sokaklar inanılmaz dar. Eskiden böyle sokaklar gerçekten çok darmış. Şu an Saatli Cami'deyim. Çok güzel gerçekten. Hemen buranın hikayesini paylaşmak istiyorum sizinle. Burası aslında kilise olarak inşa ediliyor. Cumhuriyet'in ilanına mütakip birinci mübadele kapsamında yöreye yerleşen halkın ihtiyaçlarına binaen 1928 yılında camiye dönüştürülmüş ve tepesindeki çan kulesine saat yerleştirilmiş ve bugünkü Saatli Cami olmuş arkadaşlar. Bu güzel manzarayı yakalamışken tam arabayla geçerken gördüm ve durdum hemen. Tam karşısı burası Cunda Adası. Bu tarafta Ayvalık ve ortada ikisini birbirine bağlayan köprü. Sağ tarafımız Ayvalık, sol tarafımız Cunda. Şu an Ayvalık'a bağlı küçük köydeyim. Burayı da videolarda görmüştüm. Gerçekten buralar şeye nebze, Ayvalık'ın içine nebze daha sakin ve güzel. Buranın da şöyle bir olayı var arkadaşlar. Mübadele zamanında buradaki Rumları alıyorlar, Girit'e gönderiyorlar. Girit'teki Türkleri de buraya gönderiyorlar. Ve 450 bin tane Türk, yanlış hatırlamıyorsam, Girit'ten buraya geliyor. Buranın da olayı şöyle, boşnak mantıları, börekleri vesaire çok meşhur. Geldiğinizde deneyebilirsiniz, aklınızda bulunsun.
Burada şöyle bir yer var. Özgür Takı'ymış burası. Şimdiki durağımız da şeytan sofrası. Arabayı biraz aşağı bıraktım. Burası yokuş. Kalabalık buralar. Dedim park yeri bulamam falan. Aşağıya bıraktım. Biraz nefes nefese kaldım. Şimdi şeytan sofrasına gireceğim. Bakın giriş ücretleri de hemen şurada yazıyor. Kişi başı 25 liraymış. 0-12 ücretsiz. Buraya dilekler dilemişler galiba. Resim çekiliyorlar burada. Poşet, selpak, mendil artık ne bulurlarsa bağlamışlar. Ayak izi. Manzara şahane. Burası şeytanın ayak iziymiş. Ben pek bir ayağa benzetemedim de şeytanın ayağı da nasıl onu da bilmiyorum. <laughs> Şu tarafa doğru gidelim. Bu teras 40 kişiliktir. Pardon, 60 kişilikmiş. Ay manzara şahane. Ayvalık irili ufaklı 22 tane adadan oluşuyor. Ve bu şeytan sofrasının manzarasından bu adaların birçoğu gözüküyor. Bir sürü ada var. Şu yatların bir tanesinde olmak isterdim şimdi. Harika bir yere geldim. Ayvalık'ta Marlo diye bir restoran vardı. Hem otel hem restoran. Bakın şöyle çok güzel bir yer. Bu gece flamenco gecesi varmış ve ben rezervasyon yaptırmıştım buraya. Çok hoş bir yer. Çok güzel. Bakın restoran kısmı. Ay çok güzel. Burada gün batımını izleyeceğim.
Çok güzelmiş. Tek kişilik dev kadroyum resmen. Şahane bir ortam var şu an burada. Bir yanda gün batıyor. Ben de yemeklerimi söyledim. Alkol içemiyorum araba kullanacağım için. Böyle çok güzel.
Ay, yo te encuentro. Sevilla tú hace años, esa gracia pajolera. Esa gracia pajolera. Sevilla tú hace años, esa gracia pajolera. Sevilla tú hace años, esa gracia pajolera. Esa gracia pajolera. La gracia de Manolín, Caraborto escalera. La gracia de Manolín, Caraborto escalera. ¿Dónde está desearte que mi Sevilla está muerta? Que mi Sevilla está muerta, que ya no está ariendo.